Selamünaleyküm arkadaşlar. Ali Mutlu kardeşimizin yanındayız.
Abi hoş geldiniz abi.
Kardeşim hoş bulduk. Seni tanıyalım. 3 kümes dolusu da bolca kuşum var. Güzel kuşlarım var. Bu kuşları da dostlarımıza gösterelim kardeşim.
Gösterin abi. Ali Mutlu abi, Bulgaristan göçmeniyiz. Yani kendimizi bildik bildik kuşlar var. Baba mesleği diyelim biz bu işe. Babadan kalma.
Babayla beraber bakıyorum.
Babadan kalma iş.
Baba Selanik bakıyor galiba.
Yok baba uçuş drazgah bakıyor. Bizim memleketin kuşlarına bakıyor.
Yüksek uçucu dıraz yaplar var.
Ama makaracı.
İyi de yavru bakarlar arkadaşlar. Çok eski kuşlar.
Aynen.
Onları da bilirim.
Baba onlarla uğraşıyor.
Onlar bahçede galiba.
Bahçede. Üç kümesi de bahçede var. <laughs>
Oraya da gideceğiz arkadaşlar. Oraya da gideceğiz. Hadi bakalım. Söylemek istediklerin varsa söyle. Başlayalım kuşlara bakmaya.
Abi güzel o be hani ne diyelim. Yani tek bir derdimiz bu. <laughs> Başka yok.
Hobimiz bu. Gel Ömer. Bismillah. Şöyle bir dal. Gelin bakalım gel. Önce bir hayvanları bir yerde görelim. Ondan sonra kimin ne olduğunu tek tek paylaşalım. Burada şimdi Ali neler var?
Abi gözler balonlar abi ya.
Gözdelerin neler? Bir takım sarı bademli güzel balon var.
Abilerimiz var. Gözlerimiz balonlar. Sonra da arkasından gelenler de Volskiler.
Kaliteli Volskiler var. Doğru, güzel Volskiler gördüm. Sarısı, kırmızısı.
Aynen.
Hatta kırmızıları Rasim abiden aldım dedim. Benim kuşların soyu güzel de bir soy.
Rahat. Aynen. Kırmızılar da
Bacaklar kısa, renkler güzel.
Rasim abi sağ olsun onları aldık.
Bak özellikle gelen erkek var bak, çok güzel.
Güzellik yaptı.
Dişiye de benziyor. Kısa.
Ya şu an kuşlar tüyde zaten abi.
Dişi erkek ayrılmıyor bile.
Makaslar falan, paşa falan hep makaslı. Hani pek belli etmiyor kuşlar şu an kendilerini.
Dişi erkek bile belli olmuyor. Niye diyeceğim? Minyon kuşlar ufacık.
Aynen küçük abi kuşlar. Güzel yapıları falan hoş kuşların.
Sonra Alman demkeşler gördüm.
Evet Alman kuşlar tek soy zaten hepsi.
Aynı kuşlardan üreme.
Tek ana babadan öğren abi hepsi.
Erkek balona bak Ömer, biraz yaklaştır.
Ben onun ne fotoğraflarını aldım.
Uzun bacaklı güzel bir balon.
Balonları Ersin abimizden aldım. Ersin Kadiroğlu'ndan. Onu da kulaklarını çınlatalım burada.
Doğrudur.
<laughs>
Çınlat kardeşim, sıkıntı yok. Şimdi
Mantolarımız var güzel.
şöyle en kenardakileri göster Ömer, mantoları. Kırmızıyla sarı. Erkek özellikle çok güzel bir erkek. Dişiyi yumurtaya kovalıyor arkadaşlar. Burada şu mavi beyaz bir çift kuş gördüm. Ensede gene.
Onlar Ohrid diye geçiyor abi. Yüksek uçucu onlar.
Ohlit.
Evet.
Bu oriklerin değişik versiyonu galiba.
Aynen. Sepet kuyruk diye söyleniyor piyasada genelde. Sepet kuyruk bango diye geçiyor.
Ohlit.
Yüksek uçucu bango onlar. Bizim yine macun uçurduğumuz kuşlardan. Bir takım edindik onlardan.
Bunlar yurt dışından gelme galiba. Burada pek görmüyorum bu tarzı.
Köken Makedonya köken olarak geçiyor da. Ya pek zaten yok bu kuşlar piyasada şu anda.
Onları da bir takım aldık bir arkadaşımızdan üretelim diye bakalım. İlk yumurtalarını sürdük. Gerisi artık nasip bakalım zamanla.
Gel şimdi tek tek bunlardan şunlardan bir bahset.
Bakacağız.
Şimdi onun yanı sıra burada yine değişik gördüğümüz sepet kuyruklar var. Ondan sonra şebap çakmaklar var, çok güzel.
Aynen. İki takım şebabımız var abi. Damızlığımız. Ya kümesteki en gözlüklü, ön gözlü dediğimiz önce bakıcılarımız.
Şimdi
Burada alt takım bakıcım var benim.
6 takım bakıcı var.
Yani bütün kuşlar bir yana, alt takım bakıcım bir yana. Hepsini tek geçelim.
Yemliği nereye koydum? Dur burada.
Şöyle koymuşlar abi.
Hoppa. Şimdi kuşlar heyecanlandığında daha keyifli oluyor.
Aynen.
Gelin bakayım. Aa, elime geliyor. Gel, gel. Bu Selanik.
O alışıktır abi, o macirlerden, damızlıklardan.
Gel, gel. Gel, gel. Hadi bakalım, gel.
Onlar biraz rahatsız böyle.
Gel bakalım, gel. Fazla doyurmadan yine de gösterelim. Gel. Gel Ali kardeşim gel. Sen.
Cengaverimiz abi.
Oo, üçkağıtçı.
Pek el almadığımız kuşlar bunlar var abi zaten.
Durmadı zaten.
Bunlar da
Şu erkek mantollar çok güzel.
evet.
5 takıma kadar var galiba. Sende mantolu bayağı var.
Abi 5 takım, 3 takım var. 2 tane fazla dişimiz var bunlarda.
Ömerciğim bir fotoğraf da alabilirsin bize. Erkek özellikle çok güzel. Baksana.
Erkeğimiz zor abi. Gelsinler bakalım. Bugün yarın yumurtlarlar kuşlar.
Kız burada, kız burada, kız. Sakin ol. Heyecan yapıyor.
Aynen.
Şu an hayvanlar yemeği yiyor ya.
Ya bir de dişi yumurta var abi şu an. Yumurtlayacak dişi.
Bu hazır. Şu an yumurtlayacak.
Enseler zaten onlar.
Zaten erkek
Bir iki güne yaparlar yumurtaları.
1-2 gün değil. Bugün akşam yumurtlayacak birinci.
Nasıl?
Yumurta kasada arkadaşlar, bugün akşam yumurtlayacak. Erkek de o yüzden sıkıştırıyor onu.
Aynen, rahat bırakmıyorlar yani.
Sonra balerinler gördüm. Siyah, beyaz.
Onlar yeni geldi abi. Yeni transfer ettik onları. Bakalım nasip onları üretebilirsek iyi olacaklar.
Şu.
Onları
Kuyruklarını makaslamışsın.
onu çektik abi kuyruğunu. Yolda kirlendi biraz kuyruğu. Dedik çek, temiz gelsin kuyruğu, pis durmasın.
Siyah kapaklı.
Siyah kapaklı.
Bunların özellikleri
Ya bunların hep özellikleri kendi tarafında dönerler abi bunlar. Hani normal sabit durmaz bunlar.
olduğu yerde dönüyor.
Sürekli dönerler.
Mevlana gibi. Bravo.
Şimdi biraz yerine geçsinler. Başlar olduğu yerde dönmeye zaten. Gerçi yem derdinde şu an aç hayvan. <laughs>
Şu an yem kovalıyor. Ben heyecanlandırdım bilerek onları. Alman devkeşlerin de güzel. Şöyle tepe perçem göstermek istersek açtılar ama.
Burada bir erkek var abi mesela. Tamam, en gart annemiz bu abi.
Kamera kadrajına girelim. Şöyle göstereyim. Bu güzel bir dişi.
Bu en gart annemiz bu zaten.
Tepe perçemleri güzel.
Tüm kuşların arası bu.
Renk tonları çok güzel kuşların. Kardeşimin emeğine sağlık. Aynı kuşların soyu diyorum hepsi.
Tek soy abi zaten.
İkinci şey yok, soy yok.
Başka yok.
Şöyle göstereyim.
Ya ben üretici olduğumuz için genelde mümkün olan tek soy bakmaya çalışıyoruz.
Çok fazla.
Evet, kendi etrafında dönüyor şu an o.
Balerin yaptığı gösteri.
Hı.
Şimdi bu birinci kümes. Ömer, istersen şöyle bakıcıları, asıl yük taşıyan arkadaşları da gösterebilirsin.
Emektarlar onlar, cengaverler onlar.
3 takım orada bakıcılar var. Altta arkadaşları gösterebilirsin.
Bakımımız da var burada.
Orada limonları gösterebilirsin.
Bunlar, asıl emektarlar bunlar burada.
Tepede göster Ömer bir de. Arkadaşlar tepede. En güzel görüntü de sanki şurada var bak.
Evet, bir tane yavrumuz vardı kanat postalarda.
Yavruyu da bayağı bir büyütmüşler. Erkek de canavar. Gel. Gel. Hadi gelin bakayım. Ferhat abinizin kıyağı akşam bekleyecektiniz yoksa.
<laughs>
Söyleyeyim. Bu kez erken bir kıyak yaptım size.
Biraz öyle oldu.
Neyse bugün artık yemlemezsin. Gel.
Onların yetmez abi.
Gel. En azından bir parti yavrulara kuşarlar. Gel.
Zaten şu an yavru bir tane var. Şu an tüy de tüy zamanı olduğu için
Zaten yavru almamak daha iyi bu zaman.
şu an için gerek yok pek fazla.
Şebaplar çok güzel. İlgimi çeken kuşlardan yine. Gel gel hadi. Hoppa. Arkadaşlar her kümeste olan kuşlar değil ama bu kardeşimiz bu güzel kuşları süs kuşu bakıcısı yapmış.
<laughs>
Çok iyi yavru bakıyorlar abi dedi. Ben de süs kuşu baktırıyorum.
Olsun bak atı üstüne öpeyim.
İyi süs kuşu bakmışlar. Taneleri falan çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kara çakmaklı. Güzel bir kuş. Maşallah hepsi birbirinden güzel. Birinci kümeste bunlar var.
Birinci kümesimiz karışık abi zaten.
Şimdi asıl filocu arkadaşları uyandıracak yine farklı, yine çok güzel kuşlar var.
Evet.
İkinci kümese böyle hafiften bir balıklama dalacağız şimdi.
Aynen öyle.
Arkadaşlar beğeni, yorum eksik etmeyin.
Kuş buradan mı kaçtı?
Sıkıntı yok. <laughs>
Abi dur, getirelim onu.
Eksi bir firemiz var, bahçe
Yok gelmez o buraya.
Buradan mı kaçtı?
gidecek.
Akşam getirdim onu arkadaşlar.
Hangi kümesten kaçtı?
Yapma be.
Gelir gider arkadaşıydı o.
Arkadaşlar eksi bir firemiz var.
<laughs> Yapacak bir şey yok, sağlık olsun.
Bu kümesten mi kaçtı?
Az önce gözümün önünden fırladı. Hangisiydi? Orada saldın değil mi?
Yeni saldım eşya, saldınız.
Arkadaşlar gözdeydi, salmamıştı ama video için görünsün diye saldı.
Olsun, nasip.
Bak bu kez ben kaçırmadım.
Vallahi ama kaçtı yani.
Oraya kadar dert benim.
Videoda kaçtı yani. <laughs>
Abi bu nasip bazı yerde bereket geliyor, bazı yerde eksilir ama yabancının kuşu olmadığı için geri alacak onu.
Tabii. Yok, sıkıntı yok. Arkadaşımdan gelir zaten ona.
Arkadaşımıza geri gidecek. Arkadaşlar ikinci kümese geçelim mi?
Geçelim abi.
Kahvemizi de içtik burada. Sağ olsun ikramda da bulundu dostumuz.
Gel.
Tepede abi. Tam senin çatıda.
O gelir belki ya. Kuşların sesini duyuyor ya.
Akşam getirdim abi.
Ama bir yere gitmezse gelir. Evet. Şimdi jumbocuklar. Maşallah var kuşların. Özellikle kanat postalarda şimdi neler göstereceğiz. Ali, burada en çok ilgini çeken kuşlar hangileri?
Abi en çok ilgimi çeken bir tane erkeğimiz var burada kanat posta.
Şu kanat postalardan bir elini al. Şu niye elini al dedim? Bu kadar iyiyse her kümeste olmaz. Onun kanadı düzelt, bu kanadı düzelt. Heh.
Bunun lakabı zaten tavuk abi. Yani her gelen buna tavuk diyor.
Boynunun uzunluğuna bir bak. Şöyle yakından bir göster. Çevir boynunu. Heh.
Yani kuş gayet iri güzel bir kuş.
Çok çok güzel bir kuş. Kulaklarını çınlatıyoruz. Herhalde Sezai abinin kuşlarının soyundan.
Sezai abinin kanından.
Evet, o da çok güzel kuşlar yaptı.
Ondan bir arkadaşımız aldı. O da bakmayınca bize verdi kuşları. Şu anda bizde kuşlar.
Abi deve kuşu gibiler ya. Şunlara bir bakın. Kanat posta var her yerde ama böylesi nadir.
Aynen.
Güzel siyah da var. Yavru büyümüş.
Siyahlar kendi yavrularımız zaten.
Bir tane yavru da altta var.
Onlar yuva kardeş.
Onlar yuva kardeşim.
Yuva kardeş abi ikisi.
Talep edene sahiplendiririz. Onu üste at bakalım.
Aynen abi isteyen varsa.
Görsün. Şöyle. Heh, bırak aynı yerde dursun. Öbür yavru da hafif sola kaysa. Heh. Arkadaşlar yine iri boy. Güzel yavrular. Bu yavrular da yeme düşmüş, kendini kurtarmış vaziyette. Sağdaki erkek, soldaki dişi.
Evet. Bir takım Volskimiz var abi.
Gene
Tepesi soyumuz.
tepesiz soyu yalnız sağdaki benim kendi kuşlarımdan bilezikten tanıdım.
Aynen abi. <laughs> Aynen abi. Senin soyundan o.
O kuş tepeli soyu, onun altından tepeli de gelecek.
Ya zaten genelde sarı yavru geliyor abi şu an ikisinden. Erkek sarı, dişi kırmızı.
Normalde de yaşmağı bozuk ama onun altından çok güzel yaşmaklı kuşlar düşer.
Abi hatasız geliyor kuşlar, öyle diyeyim.
Ya, çünkü bildiğim soy, kendi kuşlarımın soyu.
Evet.
Bunun da anne tarafı sarıydı, baba tarafı kırmızıydı. Yine sana <laughs> nasip olmuş, sarıyla girmişsin.
Abi şu ana kadar 16 tane yavru aldık onlardan.
16 yavru aldın. Çok iyi.
15 sarı, bir tane kırmızı geldi sadece.
İşte o sarı soyu oradan geliyor. Çünkü annenin soyunda da sarı var.
Aynen abi. Güzel.
Kanat postların çok güzel. Arkadaşlar talep eden olursa kanat postlarda ben yardımcı olacağım. Kardeşim eksiltmek istiyor. Kuşları biraz fazla. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Güzel iri kuşlar arkadaşlar. Sıradan kanat postlar değil. Kemik yapıları falan çok iyi. Bu bozkiler de çok güzel. Bu bozkilerin soyundan da var kardeşimizde.
Yani yavrularından isteyene verebiliriz abi.
Peki burada en çok böyle ilgini çeken, en çok sevdiğim kuşlar dediklerin hangileri?
Abi burada oriklerimiz var abi takım. Şu Siyah beyazlarımız var burada bir takım.
O orikler favori.
Onlar bu kümesin favorisi.
Ya Selanikçi adamsın ya ondan.
Tabii bizim olmazsa olmazımız abi onlar, öyle diyeyim abi.
Biri de tepeli.
Biri tepeli, biri tepesiz. Onlar.
Geldi kadraja.
Yani bağışlar Şahin'e vermeyelim diye onları buraya getirdik. Yavrularını getiriyoruz bahçeye artık.
Bahçedeki kuşlarımızı da geleceğiz, uçuracağız.
Sıkıntı yok abi her zaman.
Adamsın.
Bahçede var bir iki akşam
Kuş tekrar
Bahçede köp.
keyif yapar kuşumuz var güzel.
geldi senin çatıya kondu abi.
Sıkıntı yok o.
Uçtu uçtu geldi senin çatıya.
İki sokak arkada zaten ya, gider eve.
Ha, yeri yakınmış.
Dert değil.
Arkadaşlar bakın. Şöyle kamerayı terse aldım. Siyah kanatların anne dev gibi. Şöyle gösterdik. Olabildiğince. Kümesler zorlamak istemiyorum. Kuş kaçırabiliriz. Risk var. <laughs> Bir tane kaçırdık ama neyse <laughs> ki sıkıntı yok.
Sağlık olsun abi, yapacak bir şey yok. Kaçanlar bizden değil abi.
Kaçan bizden değil. Şimdi kardeşim hepsini geçtik. Hepsi birbirinden güzel.
Evet.
Bir kümes daha kuş gördüm.
Evet abi.
Bunlar harici de kuş var burada, baktım.
Var var abi.
Bunlar da herhalde gene babanın emeklerinden mi yoksa?
Burada bir takım babamın emeği var. Öyle diyeyim.
Gel, gel kuşları da görelim. Yeni kümesimiz. Son kümesimiz. Buradaki son kümesimiz. Abi şu kuşlar Drazgap mı?
Burası bizim macir, onlar biraz yapar. Makaracılı.
Abi işte arkadaşlar bakın bu kuşlardan Türkiye'de yok. O eşi indirsene.
Akman dediğimiz kuşlar.
Çok güzel ya. Atman mı diyor?
Akman diye geçer abi bunlar. Yüksek uçucu makaracı.
Heh. Şu kuşlar arkadaşlar bakın. Türkiye'de çok olan kuşlar değil. Bu Drazgaplar zaten şöyle söyleyeyim. Piyasada artık eskisi gibi yok. Benim çocukluğumda çoktu.
Eskisi.
Şu an yok.
Hevesi olan insanlar var sadece.
Heves olanlarda.
Tabii.
Ya aslında Bulgaristan'dan gelen kardeşlerimiz ırklara sahip çıksa ama onlar da para yapmıyor diye herhalde tutmuyorlar.
Kimse çıkmıyor. Aynen öyle. Para yapmıyor diye kimse bakmıyor. Bir takım oyunlarımız var burada güzel bir.
Evet.
Damızlık oyunlarımız.
Şunlar
Onları bir abimizden aldık.
gene güzel kuşlar. Kafalar gagalar.
Onları üretmeye çalışacağız bakalım.
Maşallah.
Bir de burada bizim vazgeçilmezlerimiz, macılarımız var.
Macir Selanikleri dönek. Bir tane emektar var galiba.
Aynen. Ya yemekler o yaşlı biraz bir.
Kafa
Ama altı çalışıyor yani sıkıntı yok bizim için. Altı çalışması yeterli.
altı çalışmasa da emek olsun diye bakacağız ona. Doğru mu?
Yani 4 senelik kuşumuz bizim. Çok keyfini sürdük kuşun.
Yavrular var. Bunlar burada savaş ediyor. Kavga yok, kavga yok. No kavga. Yer kavgası var.
Yani her kuşu elde edebilirsiniz ama bunlarda macirde iyisini biraz zor.
Arkadaşlar. Kan gerekiyor değil mi? Soy gerekiyor, kan gerekiyor.
Soy gerekiyor, kan gerekiyor, artı kuşu bilmek gerekiyor.
Yani macur kuşu
Hani şimdi bir süs kuşunu gidersin birinde parasını verirsin alırsın. Ama bu kuş öyle değil. Hani bu kuşu
para verip alsan da istediğini alamıyorsun.
döndürmek, keyif yapmak apayrı bir zevk. Hani hazır kuş alırsın, alırsın kendini döndüremezsin. Hani biz daha bu işe dün başladık diyelim.
Sağını bilmek lazım, solunu bilmek lazım, nereden geliyor bilmen lazım.
Çok, çok meşgalesi var. Hani biz daha dün başladık bu işe. Bizim ustalarımız, abilerimiz var mesela.
Sen dün diyorum, ben 5 sene önce de senin Selanik baktığını görüyordum. 4 sene 5 sene oldu herhalde.
Şimdi bu işi 70 yıldır bakan abilerimiz var bizim. Yani.
Adamsın. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Adam saygıyla biz dün başladık diyor. Ama eskiler İyi biliyor diyor.
Tabii bu iş çok çok üst kıvamlarda yapanlar var mesela. Yani şu an zaten Bursa Türkiye'de bir numara bu dönekte.
Bence de öyle. Çünkü Bursa'da çok kral dönekçiler var.
Aynen öyle.
Ki daha bizim görmediğimiz, bilmediğimiz de kimseyi kapısını açmayan dostlar da çok.
Çok var. Tabii.
Tabii çekinen, kuşum çalınacak diye korkanı var. Farklı art niyeti, nazar değmesin diyenleri var.
Korkan biraz. Aynı zaten hani bu kuşa bakan biraz keyif için bakar. Hani pek fazla eşi dostu yoksa kimse gitmez. Hani ama şöyle diyeyim, bir yerde bir dönük duyulsun bütün Bursa gider.
Değil mi?
Tabii.
Keyif. Bu sene özellikle çok iyi dönekler çıkarttı Bursa. Çoğunu da çektik, çoğunu da videoda gösterdik.
Var, güzel keyifler çıkardı. Aynen.
Bilen biliyor. Özellikle Bünyamin Ağabal kardeşimin kulaklarını çınlatıyorum. En iyiler sanki onda gibi benim gördüğüm kadarıyla.
O güzel kuşlar var. Ya uğraşıyor, o aşırı uğraşıyor.
O işin piri ehli olmuş.
Yani yine
Onun her dönekçide kulağını çınlatıyorum.
var var. Güzel kuşlar var şu an.
Ondan özel prim alacağım. Reklam primi.
Bursa'da güzel kuşlar var.
<laughs>
Hani şu an Makedonya'nın kendi orijinal kuşlarından hani Makedonya'dan belki iyi kuşlar vardır Bursa'da.
Helalim var kardeşim. Ne kadar dürüstçe. Biz geliştirdik. Daha iyisini yaptık demek daha güzel.
Oradakiler parayı görünce veriyor kuşları.
Ama biz parayı görsek de olay değişiyor.
Buradaki adam zaten meraklı adam oluyor buradan.
Değil mi? Keyif.
Yani
Peki bunlar da hazır dönenler var mı uçurdukların bahçede?
abi tabii tabii var.
Bahçede hazır döneklerimiz var.
Var var. Bir iki tane güzel keyif yapan kuşumuz var.
Arkadaşlar bir sonraki videoyu kaçırmayın. Bahçeye geçiyoruz buradan. Bir sonraki videoda dönekleri de izleyeceğiz.
Var. Bir iki tane güzel kuşumuz var.
Dönekleri de çekeceğiz. Ayrıca bir kanalımız daha var arkadaşlar. Hobi Bahçesi Ömer Ne Mutlu kanalı. Orada da videolarımızın devamını paylaşıyoruz. Ayrı ayrı paylaşıyoruz. Sizden ricamız o kanalımıza da, ortak kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kardeşim söylemek istediğin, burada aktarmak istediğin bir şeyler var mı? Özellikle süs kuşuyla alakalı.
Abi kuşlara sahip çıksınlar. Kırmasınlar para için.
Heh, ırkları bozmayalım.
Yani şu an piyasa allak bullak. Yani millet para etmek için onunla onu giriyor, bununla bunu giriyor. Hani pazara çıkıyorsun, orijinallik yok kuşlarda.
Abi zaten yani şimdi özellikle kostüm kuşlarında bunu çok yapıyorlar. Jumbo alacağız diye.
Tabii.
Bakıyorsun onu ona kırıyorsun.
Şimdi süslerle de başladılar abi. Yani görebilir. Şimdi pazara gidiyorsun, adama gidiyorsun, Volski var diyorsun.
Biz de öyle.
Şu para, adam diyor ki pazarda 50 liraya var.
Bir bakıyorsun pazarda 50 liraya olan kuşla senin elindeki kuş bir mi kardeşim?
Yani.
İşte bunu anlayamıyorlar. Kimse pazara iyi kuşunu götürmez. Doğru mu?
Doğrudur.
40 yılda bir denk gelir.
Aynen. O da nadir.
Ha, orada da alabiliyorsan alırsın. Alamıyorsan zaten gider. Baksana gel.
Abi ben o şeyi göstereceğim. 2 saattir dönüyordu. Ben çevirdim, dönmeyi bıraktı. Kendi etrafında böyle dönüyor.
Gel bu kümes değerli ya. Bunu şimdi kankalarımı
Sen hayvanları yemi yarı verdin, doyur bari.
doyuracağım şimdi kankalarımı çünkü bahçeye gideceğim.
<laughs> Heh, dur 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 bir dakika abi, kıpırdama, kıpırdama. Arkana bak.
Ali biraz kaygısız olsun.
Arkana bak, bak. Mevlana gibi dönüyor. Çok keyif verici ya.
O yüzden balerin diyorlar arkadaşlar bunları.
Çok keyifli ya.
Ana özelliği kuşun bu zaten. Yani sepetliğinden ziyade şu şekilde dönmesi.
Hadi bakalım kankalar. Bir kıyağı unutmayın. Hadi gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Herhalde bununla doyarlar.
Doymazlar mı?
Umarım da.
Yeter ya bugünlük. <laughs>
Ali sanki doymazlar der gibi baktı ama.
Bugünlük yeter abi.
Bak kardeşim, Allah can pekliği versin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hayvanların çok güzel ki genel görüntü çok iyi. Hayvanlar sağlıklı. Yerin ferah. Özellikle keyif alınacak bir şey.
Ya ben biraz büyük yapalım dedik. Yani biraz çatı katı orası.
Evi komple yapmışsın zaten.
<laughs> Yok daha var işler var daha bitmedi ya.
Daha bir kümes daha yapacak. Mantolları arkadaşlar bir sohbet ettik bundan önce. Mantolu güvercinler özellikle çok iyi üreyen, çok kaliteli kuşlar aslında ama
Yerini sevilen bitiyor abi olay.
kalabalık kümeste çok zordur. Ali ile onun bir istişaresini yaptık bundan önce. Ali'ye dedim ki ayrı ufak bir kümes yap bunlara. Ayır. Bak dedim verim iki katı oluyor mu olmuyor mu?
Bir.
İşte ayrı bir kümes yapacak mantollar için. Posta kuşu gibi üreyebileceğini söyledim. Ama kalabalık kümeste mantollar yavaş hayvan olduğu için hızlı geçen, sert uçan kuşlardan korkuyorlar. Üretmekte biraz zorlandığını söyledi. Ben de ona bir tüyo verdim.
Evet.
İnşallah bu tüyodan sonra mantollardan da bol bol yavru göreceğiz.
İnşallah.
Kardeşimin emeğine sağlık. Çok güzel kuşlar var. Çok güzel de üretim yapmış. Bayağı da bir kuş çıkartmış elinden. Gene biraz azaltmak istiyor. Çünkü ne kadar az olursa o kadar çok üretim olur.
Aynen öyle abi. Ne kadar çok olursa üretim az olur.
Daha kaliteli olur. Kardeşim misafirperverliğinden ötürü çok teşekkür ettik.
Abi rica ederim.
Eline ayağına sağlık.
Her zaman abi başım üstüne.
Selanikleri çekmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın. Görüşürüz.